Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Çok ünlü bir parfümden bahsedeceğiz. Bir klasik. Thierry Mugler Alien.
Thierry Mugler Alien.
Alien. Thierry Mugler.
Şimdi Alien'ın mor çok şık bir şişesi var. Sanki böyle dünya dışından gelen taşlara benziyor. Taşlara.
Yo, Kadıköy'de var böyle doğal taşlar satan yerde. Birebir aynısı. Mor yani.
Ne oluyordu mor taş? Ne? Opal mi? Opal taşı. Neyse, çok albenili bir şişesi var yani. Direkt dikkat çekiyor. Hiç zaman geçirmeden sıkıyorum.
İlk etapta böyle yoğun bir ıslak mendil kokusu geliyor.
<laughs> Salak, ne alaka? Kendine has ve özgün bir kokusu var Alien'ın. Zaten bu dünyadan değilmiş havası var kokunun bence.
Nasıl bu dünyada olmayan bir kokuyu tanımlayabiliyorsun ki?
Ya işte hiç dünyadaki bir şeye benziyormuş gibi değil. Değişik. Yani o vermek istenen o dış başka gezegenlerden gelmiş havasını veriyor nedense bana.
Bana hiç öyle gelmedi. Alakası bile yok. Ya başka gezegenin kokusunu bilmediğim için şimdi bunu başka gezegenle özdeştirmem çok saçma. Hafif böyle bir kül kokusu olabilir. Baharatlı bir şey. Normal sıradan bir koku o da.
Bence çok çarpıcı yani çok dikkat çeken bir koku ve herkese yakışmayacak bir koku.
Kendince has tabii bir koku ama.
Tamam, bir sürü kişi alıyor, bir sürü kişi sıkıyor ama herkese yakışmıyor kesinlikle. Ki erkeksi de bir koku bence. Kadınsı tarafıyla erkeksi tarafı çok, bence çok unisex bir koku bu. Alıp götüren bir yerlere böyle gizemli.
Yani güzel bir koku, farklı bir koku. Ama hani böyle çok büyüleyici bir koku mu? Bence değil. Beni çok öyle aman aman etkilemedi. Yani sıradan bir koku. Bu mu, Aura mı, Angel mı diye sorsam bu derim. İkisinin arasında ben bunu seçerim en çok. Bunu beğeniyorum.
Çoksa en çok satılanı bu olabilir sanırım.
Ama yine de çok çarpıcı kokular değil. Ben Thierry Mugler'in kokularını beğenmiyorum.
O da seni beğenmiyor kesin. Yani bence çok çarpıcı ve çok farklı. Kalıcı bir parfüm ama bir şişesini bunun bir değiştirdiler. Böyle kare idi üstü. Biraz daha küçültüp sivrilttiler. Sanki kalıcılığı azalmış biraz. Çünkü çok kalıcıydı önceden.
Yani hiçbir zaman kalıcılığını tartışmak için laboratuvarlık bir test yapmadım açıkçası.
Şimdi yayılımı da çok fazla. Yani böyle etrafta çok uzaktan bile duyulabilen bir koku. Dikkatli kullanmak gerekiyor.
Bizim gibi dikkat çekiyor.
Bir de bence yazlık bir koku da değil, kışlık bir koku tam. Odunsu bir tarafı var.
Odunsu bir tarafı var evet ama çok öyle aman ağır bir koku da değil. Kışın değil yani.
Yaza göre ağır şimdi.
Yo, yazın kullanırım ben bunu. Ay, Thierry Mugler olunca beni konuşturmuyor.
<laughs> Evet değil mi? Biraz kendim ele almak istiyorum. Şimdi üst notalarında Yasemin var. Odunsu notalar. Tam açıklanmamış bunun şeyinde. Yani gizemli tutuyorlar biraz formülasyonunu.
Neden?
Çünkü yapılsın istemiyorlar. Herhalde bu gizemli havasını korumak için Yasemin çok zaten belli ama sanki uzayda açan bir Yasemin.
Uzayda oksijen var. Yasemin için özel bir.
Uzay. Bir de kaşmeran diye bir nota var. Kaşmeran'da hafif böyle pudralımsı, daha yumuşatıcı bir etkisi var. Kaşmeran'ı seviyorum. Şahmeran. <laughs> Atiye'nin kokusu bu. Yani çok iddialı, çok güzel ama biraz klasikleşmiş ve artık sıkıcı hale gelmiş bir koku. Çok anlatmaya da gerek yok. Birçoğunuz kullanmış olabilir.
Allah'tan anlatmadım.
Açık parfümcülerde iyi yapan neresi var?
Met var. Met çok güzel yapıyor.
Muskent'i beğendim. Bargello iyi. Genelde hepsi yapıyor. Zaten hepsinde yine bulabileceğiniz bir koku Alien. Ama şimdi çeşitlerine gelelim. Sence hangi burcun parfümü bu ya? Bana çok...
Akrep Burcu, Gizem.
Değil mi? Bu Akrep burcu parfüm gibi.
Benim yükselenim akrep de beni anımsatıyor birazcık.
Akrep burçları bunu kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim diğer bir versiyonuna. Oh, Extraordinary.
Bunun adını koyarken çok mu düşünmüşler?
Bu böyle sarı renkte. Yine aynı Alien şişesi sarı.
Valla ben şu an sadece siyah görüyorum. Ama hepsi üstte koy, ne olacak?
Bunu da ben şişesini çok beğeniyorum.
Ay bu ne? Bir şey biber, acı biber gibi kokuyor bu da. <laughs> Çok Yüce Murat gibi oldum.
Evet. Bu Alien'ın bütün şişeleri tekrar doldurulabilir versiyonda. O yüzden alırken dikkatli olun. Bitince tekrar doldurabiliyorsunuz. Refill versiyonları var böyle küçük. Onlar daha hesaplı. Ondan alıyorsun, dolduruyorsun. Şişeye de ayrıyetten para vermiyorsun.
İyi, Allah razı olsun onlardan.
Şimdi yine bu da Alien havasında ama çay eklemişler. Çay notası var.
Aa, acı biber gibi kokuyor. Bergamot mu?
Daha böyle freshleşmiş değil mi? Daha böyle baharlık bir hale getirmişler ve biraz daha keskin ama keskin de çay biraz işte o keskinliği vermiş.
Hem fresh hem keskin hem çay.
Evet.
Bu daha gençleşmiş koku. Normal Alien'ı bence çok genç bir koku değil. Biraz o.
Şu biraz daha doğukan bir koku. Olgun ve yaşlı. Biraz daha ben genç ve çıtır. Yani koku dediğim gibi acı biberi anımsatıyor bana açıkçası. Böyle sanki acı biber bir yerde böyle bir özümü çıkarılmış, suyumu çıkarılmış o su böyle.
Şimdi normal Alien'a benziyor mu sence?
Bir konuştursan oraya da geleceğim.
Soru sordum, soru.
Tamam, diğerini de tanıtalım, sonra sor bana hepsini. Aa,
Tam konuş.
susacağım.
Bir çeşidi daha var elimizde, bizde bitmiyor. Alien Flora Futura.
Gucci Flora Magnolia ile karıştırmayın. Buram buram krema ya da ne bileyim böyle vanilya kokuyor bu.
Şimdi ben bu versiyonunu çok seviyorum. Normal bildiğimiz Alien şişesinin açık pembe halinde yapmışlar. Bu da oda tuvalet formatında bir parfüm. İçinde sadece gece çiçek açan bir kaktüs varmış. Bir gece için açıyormuş o kaktüs.
Ve o gece gidip bunu da öldürmüşler mi?
<laughs> O gece gidip hemen bunu alıp koyuyorlarmış.
Yazık, günah.
Alien'lar arasında bu Flora Futura'yı beğeniyorum. Çünkü çok bana iyi hissettiriyor ve umut dolduruyor.
Sen
Umudunuz olmadığında sıkıp umut bulabilirsiniz.
yani umudunuz olmadığında bir gece mesela açıyorsunuz. O akşam sırf sizi parfüm yapmak için gelip öldürüyorlar.
Evet, <laughs> doğru, da kötüymüş.
Umut dolu. <laughs>
Ve bu tam yazlık bence. Çok yaz için çok güzel, ferah. Ve bu da çok yayılıyor. O da tuvalet olmasına rağmen ben sıktığımda soran çok olmuştu. Mesela ne sıktın diye.
Thierry Mugler'in kokuları çok ucuz olduğu için hepsini alabilirsiniz rahatlıkla. Kullanın bol bol.
İşte bunu söyleyeyim. Bu açık parfümcülerde birkaç yerde gördüm. Eyfel'de gördüm. Güzel yapmışlar. Muskent'te var. O da çok iyi yapmış. Bir de parfüm evinde var. O da çok başarılı. Bunun açığını güzel yapıyorlar yani. Zaten ucuz, orijinali de ucuz. 350-400 lira bir şey.
Alien'in klasik.
Alien'da 829 liraymış.
Aa, ben Flora Futura'yı beğenmedim.
İsmi de çok güzel ya.
Yani
Konuşturmadım seni.
en çok beğendiğim klasik Alien mor şişesi olan. Ondan sonra diğer ikisini çok beğenmedim. Beğenmiyorum da.
Neden?
Kötü. Biri çok fazla böyle krema gibi kokuyor. Şeker buram buram.
Şeker ya. Yok ya.
Bir konuşsam.
Yanlış anlatmana izin veremem.
O zaman tek başına sun. Niye beni çağırıyorsun?
Şekerli değil, hayır.
Çok konuşuyorsun ama.
Ferah. Çiçeksi bence olmuş.
Tamam ama sence o. Bence de değil diyorum.
Tamam söyle.
Bence çok yoğun krema kokuyor. Böyle pasta yaparsınız ya, böyle esmer şeker koyarsınız içine vanilya. Böyle bir kokusu var. Çok beğenmedim o yüzden onu. Diğeri de acı biber kokuyor. Acı biberin suyu çıkmış da öyle bir koku. Benim tek yani Alien'ın klasiğini beğeniyorum yani. Bu kadar ön yargılı değilim ama diğer ikisini çok beğenmedim. Beğenmiyorum da zaten. 1 veriyorum.
<laughs> Benim favorim Flora Futura dediğim gibi. Kesinlikle deneyin. Çok daha mistik ve ümitli bir koku.
Paranıza yazık edersiniz.
Ve bu da çok genç bir koku. Hatta 17-18 lise zamanında bile sıkılabilir.
Yani
Sıradaki parfüm, sıradaki flanker'ı. Flanker'da işte çeşitleri, yani Alien, EDP, EDT, Extraordinary falan. Flanker diyorlar.
daha elin çeşitleri var mı? Son mu bu?
Daha var. Ben 4 <laughs> tane bulabildim. Bu da Oud Majeste.
O zaman içinde ut vardır.
Hadi ya. <laughs> Biraz beklemeni tavsiye ediyorum.
Bozulmuş mu bu?
Hayır.
Ama
Oud Majeste adı üstünde Alien Oud eklenmiş versiyonu.
daha çok ut ahirette kokuyor. Yani ahır ut.
Değil mi? Böyle
Ahır kokusu ayol bu. Çok iğrenç kokuyor. Yani tepkim <laughs> net bir şey bu şekilde.
o derece.
Korkunç.
Ya bu gerçekten çok Arap kokusu. Ya Araplaşmayı sevmiyorum zaten ben. Parfümlerin de Araplaşmasını <laughs> sevmiyorum. Ama bekleyince güzelleşti. Yani ilk başta ben de sevmemiştim.
Bence hiç alakası yok.
Bekleyince güzelleşiyor biraz.
Yani böyle Katar'da zengin koca aramaya giderseniz sıkın. Sizi beğenenler olur muhakkak. Ya Tinder'daki arkadaşlarımız.
Ya bu şey için olmuş. İşte baktılar ut çok satıyor, utlu kokular. Hemen Alien'a da karıştıralım. Bu da satsın. Alien'ı tekrar canlandıralım. Ama zaten orijinali odunsu.
Keşke.
Gerek yoktu böyle bir şeye. Sakın yazın sıkmayın. Gerçekten asla sıkılabilecek bir koku değil. Genelde hadi Alien'ı bile sıkın da yazın. Bu gerçekten etraftakileri toplu katliamdan hastaneye falan kaldırırlar. İçeri falan alınırsınız yani.
Niye aldın peki bu kokuyu o zaman?
Merak ettim.
Hadi koku nereye götürdü bizi, gidelim de. Sonra gidip duşa gireceğim bu kokulardan sonra.
<laughs> Udu sıkmayın yani, almayın, kalksın bir an önce üretimden diye diyorum. Sadece Alien için yapalım. Hepsini ayrı ayrı yaparsak ben videoyu editlemem 5 sene sürecek, o yüzden. Bizi nereye götürdü?
Çeneni kapat.
Sık.
Bugünkü çok konuştuğum için sizden özür diliyorum. Bir sonraki videoda biraz daha az konuşacağım. Görüşmek üzere. Esen kalın.
Hoşça kalın.